Ee, kabızlık. Kabızlık niye oluyor? Yediğimizden mi, içmediğimiz için mi suyu eksik mi içiyoruz? Yoksa bu da yine duygu durum değişikliklerinden mi oluyor? Uyandım, yine çıkamayacağım diye gidiyoruz, olmuyor.
Şimdi şöyle diyelim. Ee, bu sabah e, kanala gelirken hakikaten çok zorlandık.
Trafik.
Şimdi e, ben bir birey olarak buraya gelmek için arabayla gelmem lazım.
Fena.
Çünkü aradaki mesafeyi saatlerce yürüsem yürüyemem. O halde demek ki benim bir arabaya ihtiyacım var. Yani bunu dışkıya alacak olursak dışkının olmasına ihtiyacım var. Yani öncelikle dışkı olmalı.
Siz nesiniz?
Ben, ben dışkıyım.
Bakteri mi? Ha.
Ben dışkıyım. Yol, bağırsaklar, kanalda makat, dışarıya çıkış.
Yol bağırsak, kanal. Ha, artık burası final.
Tamam. Final.
Ha.
Şimdi ben olmalıyım. Ben olmam için posaya ihtiyacım var. Yani kakanın olması lazım her şeyden evvel. Kaka içinde sindirilmemiş posa yemem lazım. Bu posa bağırsağa gittiğinde mikroplar bunu parçalayarak çoğalıyor. Ve bunu cıvıklaştırmak için de suya ihtiyacımız var. Bunu birazdan aslında bir deneyle gösterebiliriz.
Yapalım. Hadi yapalım şimdi hatta.
Şimdi mesela şöyle diyelim, bu diyelim ki posa yediğimiz nedir? Ee, yeşilliklerin posası, fasulyenin posası, buğdayın kepeği vesaire, yulaf falan.
Yedik. Ha. Tamam.
Şimdi bunu geldiğimizde, bunu tutabilir misiniz?
Tabii ki. Neden kabız oluyoruz mantığını anlatacağım. Sonra da kabızlık için farklı alternatifler var.
Tabii çok.
Mesela hadi bir tanesini söyleyeyim. Sabah zeytinyağı içirirler. Sabahları. Hani mide, bağırsak sistemi,
Tabii özellikle bebek çocukları, ço- <laughs> çocuklar hep bebektir zaten.
bebek, bebek, bebeklere ya da çocuklara.
Bebek ya da <laughs> yeni doğanda mesela e, anne sütüyle ishal olur çocuk.
Hah.
Daha toparlayamadığı için, ama kabız olduğunda ek gıdalara gidildiğinde hafif biraz yağını arttırırlar. Zeytinyağı ne yapar?
Ne yapar?
Kaydırır. Birazdan bunu göstereceğim ben, yolu açmak için kullanacağımız bir şey o.
Hmm, göz...
Ama öncelikle kakanın olması lazım.
Yani bir şeyler yemek lazım.
Ee, tabii en son gördüğüm seksen beş yaşındaki bir hastamda dışarıya çıkamadığı için hasta yemiyor.
Hı hı.
Şimdi yemeyince o zaman herhangi bir kakanın olması mümkün mü?
Hmm.
Mümkün değil. Çocuk ishal o çıkamazsınız.
Yemezseniz çıkamazsınız.
Dışkının olması lazım ki önce olmalı sonra çıkmalı. Şimdi e, çocuk ishal olduğunda ne yapıyoruz? Patates püresi ya da pirinç lapası veriyoruz.
Hı. Evet.
Neden? Çünkü onların hepsi posasız ve sonuçta sonuçta kaka olmadığı için de o ne yapmıyor? Dışarıya çıkmıyor ve kabızlık oluyor.
Bu bağırsak mı?
Bu bağırsak. Bu bağırsak.
Çok önemli bir şeyden bahsediyoruz. Yani sabah sabah demeyin. Çünkü bunun akşamı da var ve sorun çok büyük ve ciddi.
Tabii.
Formüllerimizi vereceğiz birazdan ama önce neden o... Ko ko koyayım şöyle koydum.
Tabii koyabilirsiniz. Şimdi bunu yedik biz.
Tamam.
Şimdi bunu gitmiyor.
Bağırsağa geldi.
Gitmiyor.
Ama
Çünkü neden?
Bağırsak hareketleri var. Bakın gitmiyor ya da çok zorlanıyor. Yani kabızlık olacak burada. Halbuki ben bunu ne yapmam lazım? Kayma, kayacak düzeye yumuşak e, olabilmesi için o zaman mutlaka ve mutlaka sulandırmam lazım.
Hı.
Onun için de ya da şöyle yapabiliriz. Buradakine batıralım mı? Bu daha iyi olabilir.
Batıralım. Olur. Ha. Ha ben yani su içmem mi lazım benim?
Tamam. Şimdi ıslattık. Tabii su içmemiz lazım.
Ha, o yüzden ben kendime su koyacaktım.
Bir, posalı yiyeceğiz. Posalı, posayı tüketen mikrop onu parçalayacak ve su olacak. Dışkı bu üçünden ibaret. Üçünden ibaret. Posa, posayı yiyen mikrop ve su. Şimdi bakın bunu artık tabii ki e, Yaradan Allah bunu yuvarlak yapıyor. Yuvarlaklaştırıyor ve ki daha kolay kaysın diye ve sonuçta bu daha e, hareketleriyle birlikte çok daha kolay aşağıya doğru ne yapıyor? Bakın iniyor.
İnebiliyor. Eğer su içmezsek, yani böyle sulandırmazsak,
Tabii. O zaman bu gitmiyor.
hmm.
Şimdi demek ki önce dışkı oldu. Dışkıyı ne yapacak bağırsak? İleriye götürecek. Bunu zaten Allah yaratmış. Yani bağırsak duvarı gerilince onu boşaltmak için bunu dışarıya doğru atıyor.
İşte bazılarında bu hiç olmuyor. Hani su da içiyorum yine olmuyor diyen de var.
Hareket olmuyor. Tamam.
Yani bir haftadır gidemiyorum, o kadar fenayım ki böyle bağırsaklarım, hani zaman zaman bunları yaşayanlar var. Süt işe yarar mı?
Süt.
Süt.
Hayır.
Hayır.
Süt işe yaramaz. Ancak sütün şekerine karşı sizin alerjiniz ya da intoleransınız, tahammülsüzlüğünüz varsa var. Şimdi bu hareketin doğuştan olmama, hastalığa bağlı olmama ihtimali yüzde bir iki.
Ha, doğuştan bir sıkıntı.
Yüzde doksan sekiz bize ait.
Ha.
Neden? Bir, bizde terbiye yok. Tuvalet terbiyesi denilen bir şey vardır. Eğer ben çocuğumu tuvalete alıştırırken yaptığımı bağırsağıma yaparsam bu işi kurtarırım. Ne yapıyor anne çocuğa? iki üç yaşına gelince götürüyor iki saate bir çişini tutuyor.
Ne yapıyor?
Çiş diyor, çocuk çişini orada yapıyor.
Ha.
Diyor ki ha diyor, çiş burada yapılırmış.
Hı.
O zaman ben bağırsağımı terbiye etmek için ne yapmam lazım? Belirli saatte gidip tuvalete oturmam lazım.
Gidiyorum, oturuyorum, yapamıyorum, vazgeçtim artık dememek mi lazım o zaman?
Ne yapacağım? Tabii. Yani gittiğimizde mutlaka ve mutlaka e, bu eve gittiğinizde olabilir, yemekten bir saat sonra olabilir, saat dokuzda olabilir, saat onda olabilir. Aynı saatte tuvalete oturmanız lazım.
Oo, çok güzel hocam.
Bu ne yapıyor? Bu e, hareketleri öğretiyorsunuz.
Arttırıyor. Peki.